Evet arkadaşlar, bugün Mustafa Cengiz abinin L144 üretim vatozlarının akvaryumlarını yönetiyoruz.
Bu ve buradaki gruba bağlı. Öbür vana en ilerideki vana. Olaya bak şimdi. Bak şimdi.
Akvaryum sistemi 4 kattan oluşuyor.
Ne oluyor anlamadım ben şu anda.
3 bölmeli.
Şu anda akvaryuma su basıyor.
Şöyle.
Ha.
Şu an
Dolaş şimdi.
akvaryum su sistemi açıldı.
Dolaş şimdi.
Şuradan sular
Ha.
Görüyor musun?
basılıyor. Taze su girişi var.
Bütün akvaryumlara su basıyor.
Tabii ki
Şu anda gördüğün gibi var.
şu anda
Evet.
Buradaki su yükseliyor. Şu delikten buraya geçiyor.
su basımı.
Evet.
Tabii taze su, taze su, taze su geliyor.
Evet.
Fazla su bu delikten depe gidiyor. Bahçeye yani.
Aa, süper.
Ağaca gidiyor.
Süper.
Anladın mı dediğimi?
Abi sistem süper ya.
Ha. Olay bu.
Bunda o sistem yok ama.
Onda o sistem yok. İstesem yaparım. Açıyorum bu vanayı. Bunu da açtım. Şimdi burası yavaşladı ya.
Aha.
Hortumlar boş ya. Hortumu dolduracak. Doldurduktan sonra basınçla beraber buradaki de aynı anda atmaya başlayacak. Bak doldu. Bak hava çıkıyor.
Evet.
Çıktı. Ve şu suya bak, aynı eşit. Bak tazyiği görüyor musun?
Hı hı.
Diyelim ki öbür sistemi de açayım. Onu da çeviriyorum. Onu da açtım. Yavaşladı. Şimdi öbür tarafta havayı boşaltıyor. Bak bunda su yavaşladı ya. İçindeki havayı boşaltacak şimdi. Boşalttıktan sonra borunun içerisi su dolacak. Ve hepsi aynı eşitlikte su dolmaya başlayacak. Bak çıkıyor hava. Bak suyun debisinde biraz yükselecek şimdi bak. Düşmüştü, yükseliyor. Yükseliyor. Hava çıkıyor bu taraftan. Gel şimdi. Görüyor musun?
Hı hı.
Şu anda 102 tane akvaryuma aynı anda şu anda su basıyor. Su yükseliyor. Yükseldikten sonra fazla su buradan depe gidiyor. Ve ilk defa bu suyu açtı.
Suyun tahliye olduğu alan def dedi Mustafa abinin.
Görüyorsun şimdi. Ama ben iki tane vanayı kapatırsam sadece öbür bölümü diyelim bu mesela suyun şu şekilde %25-30'unu bütün akvaryumun vanalarını açarsam 4 saatte şu kadar su değiştirecek. İki vanayı kapatırsam bir bölümü açarsam 1-1,5 saatte %30 su değiştirecek. Çünkü daha güçlü çıkacak su.
Bu salyangozlar üretim için mi Mustafa abi?
Hem üretim hem de akvaryumda kafanda filtrasyon, temizlik.
Filtrasyon mu?
Abi bu anlattıklarını Instagram için çeksek mi acaba?
Mehmet çekiyor zaten, ben fark ettim onu.
<laughs> İnsanlar faydalansın abi ya, bu önemli bir bilgi ve birikim yani.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her kat 4 sistemden oluşuyor.
Olay bu.
1, 2, 3 ve 4.
Ben şimdi bunu açık bırakıp gideceğim.
tepedeki sistem. 3 bölmeli.
Olay bu.
Camlar arasında geçişler var.
Elle orayı.
Şu şekilde. Suyun filtrasyonu buradan temizlendiği zaman buradaki su buraya, buradaki su buraya geçip buradan filtrasyondan
Tabii Antalya'da şeye gerek duymuyorum. Isıtıcıya mısıtıcıya.
Klima çalışıyor tabii.
<clears throat> temizlenip tekrardan buradan şurada su tahliyesi var.
Klima. Klima yerinde karşısı olacak.
Su tahliyesinden buradaki borular yardımıyla dışarı dökülüyor.
Şu anda elektrik faturamı söyleyeyim. Elektrik faturamı. Klima çalışmıyor.
Şuradan gösterelim. Buradaki dışarı gidiyor.
2 ay farkı söyleyeyim. 2 ay 188 lira geldi, 191 lira.
Akvaryum sistemi bu şekilde. Her havuzun, şu havuz,
Yani
90 tane akvaryuma.
birinci havuz, ikinci havuz diyelim.
bir tane benim kompresörün harcadığı aylık elektrik faturası 90 lira.
Havuzlar içinde de böyle filtrasyon sistemi var. Filtrasyon sistemi sudaki
Ha. Klima da 24 saat çalışırsa bunu 20'er faturası yapacak.
pis suyu şu sünger yardımıyla içeri hapsediyor. Buradan taze su, yani süzülmüş su geri geliyor.
Ortalama 200 lira olmuş olsa maaşı en fazla geldiği zaman elektrik faturası 250 ile 300 arası.
Dezenfektan olan su geri geliyor.
Veya 250 lira.
Böyle bir sistem var bu akvaryumlarda.
Belki daha az da gidebilir. Çünkü neden biliyor musun?
Böyle söyleyelim.
Elle. Gerçek izolasyon.
Böyle güzel bir sistem var.
Doğa da dahil. Yani
Abi böyle bir düzenek için ne kadar yatırım yaptın?
benim fazla gitmedi. Başkası yapmış olsa 70-80 bin lira. Çünkü işçiliğini, camı da toptan aldım.
Evet. Erkan Bey ne kadar tuttuğunu soruyor da. Anlamıyorum.
Çok uğraşmışsın abi
70-80 bin lira gibi bir
Uğraştım.
ya.
rakam tutabilir diyor Mustafa abi. Böyle bir organizasyon için.
Yani sırt olan taştır,
Bu hikaye ne?
Şöyle gösterelim.
sırt kablo değil yani.
Burada toplam 102 adet böyle şekilde bölme var.
Ben derdim yok yani. Onun için elektrik faturam belki 200-250 olur.
102 tane akvaryum. Ve sırf L144 üretimi.
250-250 olur. Çünkü ben burada klima baktığım zaman pencereye yapıyor.
Gördüğünüz balıkların üretimi yapılıyor burada. Bu şekilde bunlar düz kuyruk hayvanlar, vatozlar.
Bunu da yaptığım zaman ben burada mutfağa devre.
Şurada da bu hayvanların tül kuyruklusu hayvanlar üretiliyor.
Burada benim enerjinin kapasitesi
Bu şekilde vatozlar akvaryum minyatür ırklarından bir tanesi.
Abi ben şuradan şöyle gireyim. Abi bir hortum sistemini anlat, şu şeyleri anlat ya.
Çekimini yap, beni konuşturma.
Olmaz mı?
<laughs> Sararmaya başladı. Yani döngü oluşmaya başladı. En son bu akvaryuma balık girdi. Bak daha su tam oturmuş değil bak. Ha ben istesem bu suyu berrak hale getirebilirim su düzenleyiciyle. Daha onlara bakma.
Bunlar şey mi?
Bunlar yem artı dışkı falan filan yemedikleri yem şey.
Yem artı.
Bunlar takılma.
Bunlar pil çekimiyle alınması lazım.
Alır onlar, önemli değil. Önemli olan burada bakterinin çok iyi bir ünite oturması. Eğer akvaryumda bakteri ünitesi çok iyiyse eğer, ha, senin balıkların sağlıklı olur.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi su sistemi devam ediyor burada.
Ya şöyle düşün.
Su sistemi veriliyor şuradan.
Sen kümes besliyorsun ya, o büyük bir kümesten bahsediyorsun.
Temiz su geliyor. Basınçlı su %30 su değişimi falan yapılacak şu an.
Yani kümesler hayal et.
İşte tabii bu su değişimi yapılırken devir dakika olayı hesaplanıp ne kadar dakikada su atılacak, su ne kadar taşıyacak gibi şeyleri var.
Adamın şimdi burada bir 10.000 tavuklu kümes var. 4 kilometre geçiyor. Bir 10.000 tavuklu kümes daha var. 4 kilometre gidiyor ve 5 kilometre. O kümesler, diğer kümesler 5'er kilometre ve 10'ar kilometre arayla olması gerekiyor.
Şu an su bunun içinden
Adam şimdi bu 10.000 kümes, 10.000 hayvanı sokuyor.
tahliye olması için şuradan, şu borudan tahliye olacak ama şu an su gelmediği için tahliye olmuyor.
Kümesini yapıyor. 45 gün sonunda sonra kümesten hayvanlar çıkıyor, kesime gidiyor. Tamam mı?
Yani şu an tam dolmadığı için tahliye olmuyor.
Ve bu kümesin içerisinde yalıtım sistemi yapılıyor, devrediliyor.
Şimdi birazdan onlar tahliye borusuna gidecek sular buradan ve bu su %30 şekilde tahliye edilmiş olacaktır.
Ondan sonra bu kümeslerde dezenfekte yapılıyor. Reset kümesine. Yararlı zararlı ne kadar bakteri varsa dumanlama sistemiyle kümesi tamamen sıfıra indiriyor.
Tabi devir dakika olayı bunun için her akvaryum için geçerli.
Peki siz bu kümeslere hayvanlara yaşar mı?
Hepsi bir anda. Yani burada 102 tane hayvan şey var, akvaryum var.
Yaşamaz. Ne yapıyorlar? Belli bir şeyden sonra, dünya sonra bu şey var, aralığı var.
Bu 102 tane akvaryumun hepsi bir anda %30 değişim sağlayacak.
O aralıktan sonra tekrar hayvan sokmadan önce alt taban probiyotikleri var.
Burada bir tane havalandırma sistemi var burada.
Alt taban bakterileri var.
Kompresörü. O kompresör buradaki su değişimi yapmasına yardımcı oluyor.
Adamlar bakteri takviyesi yapıyorlar tabanlarına, kümesine.
Su basıncıyla geliyor. İşte hava olayı var.
Ondan sonra taban neyse seriyorlar civcivlerin altına.
Burada sistemin, filtrasyon sisteminin gelmesi tamamen havayla sağlanıyor.
Civcivler ondan oluyor.
O havada tek bir kompresörle elde ediliyor.
Çünkü bakteriye ihtiyaç var. O bakteri olmasa civciv olmuyor değil mi?
Su tamamlama ünitesi gene su değişimi tek bir boru hattından bütün akvaryuma bağlanmış.
Çünkü kendi bakteriyi yemiyor. Takviye lazım. Balıklar.
Tabi onlar da şurada gördüğünüz gibi siyah boru var.
<clears throat> Bilmiyorum ki
Siyah borudan gidiyor.
Böyle köye gidiyorsun.
Öyle söyleyelim.
Bu kadar tonton hava basıncının içinde tertemiz.
Buradan da şu boru tahliye edilerek suyun değişmesine yardımcı oluyor.
Bakteri dolu. Yararlı bakteriler.
Bu önde duran borular tahliye boruları.
Yani neyle oldu?
Her bütün akvaryumlarda vardır.
Bağırsak bakteriye ihtiyacı var.
Camları delik şuradan seviyeden.
Probiyotik çözetleri olsun.
Bu seviyeden itibaren düşmeye başlıyor.
Onun için o kırmızı su bambaşka oluyor.
Burada
Bak bak bakayım.
Ama şunlar ne işe yarıyor?
da doluyor bu akvaryum. Gördüğünüz gibi suyu basıyor orada.
Şunlar ne işe yarıyor?
Onlar ne işe yarıyor? Bak bunlar daha bak şu anda işe yaramıyor ama onlar ne işe yarayacak biliyor musun?
Tazikli geliyor. Bu şekilde akvaryuma gelmiş oluyor.
Şimdi yuvalardan gelecek ya.
Şimdi buradaki akvaryumun içinde görmüş olduğunuz tuğlalar da bu vatoz cinsi ırkın
Şimdi koyacaksın tabana, bu suları onun içine koyacaksın. Anladın mı? Olay bu.
içine girip yuva yapmasını sağlıyor.
Yani akvaryumda en kötü şey ölü noktadır.
Bakteri oluşumuna yardımcı oluyor bu tuğlalar diyelim sizler için.
Mesela burada en nokta nerede olur?
Burada gördüğünüz gibi filtrasyon sistemi var.
Bak, ölü nokta burada olur.
Yine bu akvaryum yine tek parça.
Bunun altında olur. Çok dikkat etmek gerekiyor.
Burada. Burada bir parça var.
Ölü nokta ölü nokta değil.
İki parçalı burası.
Nitrat, nitrit, amonyak.
Burada su değişimi sağlanıyor. Tabii bunlar sağlanırken nitrattır, amonyumdur.
Bak tam demin bahsetmiştim ya. Yani havanın nüfus edemediği yere
Bunların kontrolleri de yapılıyor.
Abi bu da film ya.
Orada
Bahsettiğin şeyler var ya.
nitrite çeviriyor.
kaplar boş.
Nitrit dönüyor, nitrata dönüyor.
Yıllık burada üretim adet sayısı çok fazla olacak.
Nitrat dönüyor, amonyağa çeviriyor.
Tabii herkes tahmin edebiliyordur.
Bilmeyen bir insan akvaryumu bir karıştırıyor, balık sadece ölüyor, zehirleniyor.
Bunlar da suyun <clears throat> dengelenmesi, filtrasyonu sağlar salyangozlar.
İnsan ölüyor. Evet. Mesela insan kuyuya geliyor, kuyudaki ölü nokta oluyor.
Burada gene üretilip birçok akvaryuma dağılması da gerekecek.
Gazdan zehirlenip ölüyor.
Bunların birer ikişer tane konçların, bildiğiniz gibi vatozlar da temizliyor.
Bir yıl amonyak da bir gaz zaten biliyorsun yani.
Bu hayvanlar da suyun temizliğini sağlamakla sorumlular.
<clears throat> Yani eğer sen bu işi geliştirirsen tavuk için
Böyle güzel bir inanılmaz bir tesis burası.
Ya ben şimdi bana şu kadar şey bir tane yeter ya.
Şöyle gösterelim.
Şunu bir bırakırsam ben büyük iş buldum.
bu akvaryum 50'ye <clears throat>
Şurada gene biriken su içeri gidip şuradaki alanda birikir. Buradan suyu tahliye edilir.
50'ye 35 38.
Sistem bu şekilde kurulmuş. Burada Mustafa abinin mükemmel tesisi.
Abi şimdi
Tabii burası hobi olarak Mustafa abimiz
ben bunu kendim yapmaya çalışsam, eğer yapmak çalışsam camın kaça mal edebilirim böyle bir şeyi? Sadece akvaryumları, profil hariç.
orada Erkan abiyle akvaryum maliyetini hesaplıyorlar.
Ya arkadaşım şimdi
Burada Hamburg denilen filtrasyon sistemi.
ben sana nasıl söyleyeyim?
Gene gösterelim sizlere. Filtrasyon. Hamburg filtrasyonlar. Suyun tabi burada oturulması bekleniyor. Canlı hayvanın geçişleri için çalışıyor sistem.
50
Burada bazı bölmelere hayvanlar gelecek.
ne 50'ye 35 35 desin artı
Burada. Burada yine lepistesler var. Şöyle güzel
50 38 40 de
bilek lepistesler. Şöyle göstereyim.
50'ye 40 artı 20 40 desin artı
Burada yine vatoz cinsi var. L144. Bunları göstereyim.
15 ön camlar var.
L144 yapar.
35'e 35 de
Arkadaşlar,
20 10 de
sizler için böyle bir video hazırladık ama inşallah beğenirsiniz.
aslında 1 metrekare cam var burada.
Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Yani aşağı yukarı 80 lira falan var burada.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Altın metrekare. Akvaryumdan her bir dişiden 45 güne yavru almış olsan 60 tane verse, yani aşağı yukarı nereden baksan 100 tanesi ne yapıyor? 60 tane verse 66 bin yavru yapar yani.
Kediye basma.
6 bin yavrudan 3 bin öldür, 3 bin yavru. Hadi 2000 daha öldür, 1000 yavru yapar. Örnek yani. Anladın mı?